yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları hazırlıkları Cumhuriyet Meydanı'nda devam ediyor.
Hayatta durak yoktur. Ya ileri ya geri.
Çeşitli okullardan öğrencilerin katıldığı hazırlıklar Samsunlu vatandaşlar tarafından da ilgiyle izlenirken özellikle minik öğrencilerin gösterileri dikkat çekti. Provaların planlandığı şekilde yürüdüğünü belirten Samsun İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Mustafa Cora, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, herhangi bir sıkıntı yok dedi.
E, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Tabii bu vesileyle çocuklarımızla bu sevinci, bu mutluluğu paylaşmak çok güzel. İnşallah e, bu geçmişte yaşananları, ülkemizin değişik yerlerde yaşananları çocuklarımıza güzel anlatırsak, onlara bunu güzel hissettirirsek inşallah çok güzel, daha iyi günlerimiz olur.